Aydınlı, agresif, dayatmacı, yaptım oldu, ben bilirim mantığı ve davranışlarıyla bir yönetimi haketmemektedir. Aydın, adı gibi aydın insanların yaşadığı bir kenttir. Sayın Belediye Başkanı seçildiği günden bugüne kadar beraber aynı partiden seçildiği 6 tane belediye başkan yardımcısını istifa ettirdi. Bugün belediye Büyükşehir Belediyesi olmaya hazırlanıyor. 19 tane müdürlükten 14 tanesi vekaleten yürütülüyor, asaleten değil. Aydın Belediyesi'nde 2 yıla yakın belediyenin muhasebesini Ovayemir Belediyesi'nin lise mezunu muhtemedi yönetti. Böyle bir kurumsal zihniyet, böyle bir kurumsal kadro acaba Aydın Büyükşehir'inin yapılanmasını kaldırabilir mi değerli arkadaşlar? Bu hanımefendi geçimsiz, bu hanımefendi agresif, bu hanımefendi tecrübesiz, bu hanımefendi dayatmacı ve bu hanımefendi yaptım olducu.